Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar söz verdiğimiz gibi yirmi beş bin elmasla V S atacağız Brawl Stars'ta. Geçenlerde zaten Uncle Mo ile biliyorsunuz ki dört bin elmas V S'si yapmıştık. Eğer yetmiş beş bin like atarsanız yirmi beş bin elmas, yani Türkiye rekorunu kıracağımızı söylemiştik. Türkiye rekoru yirmi bin elmastı ve biz de bunu yirmi beş bin elmasa çekerek Türkiye genel rekoru bizde oluyor arkadaşlar. Uncle Mo ile bugün ikimizde de birer hesap var. on iki bin beş yüz elmas bende olacak. on iki bin beş yüz elmas Uncle Mo'da olacak arkadaşlar ve bize bu videoda gördüğünüz gibi Lucas yardım etti. Yani elmasları o karşıladı arkadaşlar. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Alman YouTuber'ı, o da bizim arkadaşımız ve ona da buradan bir teşekkür etmek istiyorum. Onun bu arada arkadaşlar oyunda kodu var. Siz de girerseniz çok sevinirim Lucas yazarak. Gerçekten adamın dibi, bize böyle bir video çekmemizde yardımcı oldu. Her hafta arkadaşlar bu yenileniyor. Her hafta Lucas girerseniz gerçekten de çok sevinirim. Ve arkadaşlar bu videoya sizden böyle bir yetmiş beş bin like bekliyorum. Yani bu kadar elması ben karşılayamazdım çünkü çok pahalı. Ama Lucas bize yardımcı oldu. Adamın dibi kendisi. Lucas'ı da girmeyi unutmayın. Mo, hazır mısın? O zaman başlayalım yavaştan.
Evet evet let's go, let's go.
Hazırız. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Çünkü çok fazla uzun süreceği için arkadaşlar hızlı bir şekilde bunu sığdırmamız lazım. Ben hemen Brawl Pass'i etkinleştiriyorum Mo.
Tamam, ben de yaptım on seviye.
yüz kırk dokuz elmas verdim ve hızlı bir şekilde başlamamız lazım. Geçenki videoda Mo kazanmıştı. Fakat bu videoda inşallah ben kazanırım. E ben Colt aldım Mo. Kol
Tamam, ben şu an seviye otuz yapıyorum. Ondan sonra tek tek alacağım kası.
Tamam. Ben e, Colt aldım ve şeyden de Barley'i alıyorum buradan aynen. İki karakter oldu o zaman şimdiden. Zaten sen de alacaksın.
Evet, o akıllı ben de yapayım.
Hani sen de yap. Zaten böyle iki iki oluyor. Şimdiden bunları alırsak daha avantajlı olur. Bu sefer arkadaşlar böyle bir otuz beş kırk kaç karakter çıkacak bilmiyorum gerçekten. Benim için de bir efsane oluyor açıkçası. Böyle bir şeyi ben hayal edemezdim ama bastım ve ben Poco'yu da çıkarttım. üç. Sen hangilerini çıkarttın şu an aldın?
E, otuza geçtim. Hemen beri aldım. Şimdi direkt mega atıyor, açıyorum ikinci e, seviyede. Ne geldi?
Tamam. O zaman üç bir oldu şu an. Sen zaten diğerlerini de alacaksın gerçi.
Poco bana ne geldi?
Tamam, Poco sana da geldi. üç iki oldu o zaman ve bana Rosa geldi. dört iki. Colt'u falan alırsan söyle, onu da sayalım.
Colt aldım. Colt aldım.
Tamam, dört üç oldu o zaman. Barley'i de al, dört dört olsun. <laughs> Eşit olsun.
Barley'i de aldık. Barley'i de aldık.
Tamam, dört dört oldu o zaman. Ben de arkadaşlar Daryl'ı çıkarttım. beş dört güzel.
Primo geldi.
Primo geldi beş beş.
Primo geldi.
Ben de hızlı bir şekilde otuz kademeye geliyorum. Şuradan hızlı bir şekilde biz de Bell'i alalım arkadaşlar. otuz kademeye doğru gidiyorum. Karakter çıktı mı hiç?
Çıkmadı. Çıkmadı. Yani kutulardan çıkmadı ha.
Tamam, ben Bell'i aldım. altı beş oldu. O zaman hızlı bir şekilde devam.
Tamam.
Buradan bakalım bir şey çıkıyor mu? Hayır, çıkmadı. Arkadaşlar valla ne geldi?
Bir şey geldi. Carl geldi. Carl geldi.
Carl. altı altı mı oldu? Aynen.
Evet evet.
altı altı
Efsane Efsanevi iki mi sayılıyor e, Yunus?
Aynen, efsanevi iki puan sayılıyor arkadaşlar net bir şekilde, çünkü efsanevi yani.
Tamam.
Ve gelelim, buradan bir şey çıkmadı. altı altı, efsanevi çok önemli çünkü iki puan bayağı bir araya açabilir. Bunları hızlıca açıyorum abi.
yedi yazdı.
yedi mi yazdı?
Y B C.
Aga.
Evet, evet. yedi yazdı Y B C.
Aga. Mo bugün yine şanslısın maşallah.
Ne gel? Evet. <laughs> Rosa geldi.
Vallahi öyle gözüküyor. Rosa geldi.
Rosa geldi.
yedi altı oldu o zaman.
Ve Rico geldi. Ve Rico geldi.
sekiz altı. Abi gerideyim o zaman ben. altı yazdı bana da.
Evet, evet.
Evet, iki yazdı. sekiz yedi oldu. Primo geldi ve Colette çıktı.
Oo, çok iyi.
sekiz sekiz. Tamam. Şu an berabereyiz o zaman Mo. Hızlı bir şekilde bundan sonra da mega kutulara geçeceğiz arkadaşlar. Yoksa video çok çok uzun olacak gibi geliyor. Okey, ben o zaman dükkana geçiyorum.
Tamam.
Burada ücretsiz bir tane mega kutu var ve buradan bir şey çıkmadı abi. Halledeceğiz gibi gözüküyor. Bu arada her gün galiba Supercell hediye veriyor ve yeni güncelleme de geliyor. Bayağı bir heyecanlıyız. beş yazdı. Bu sefer bayağı bir hızlı açacağız arkadaşlar. Çünkü bu kadar elması bitirmek bayağı bir zor olacak. Bir efsanevi bekliyorum bak, net bir şey. Hatta iki efsanevi bekliyorum. altı. Hadi bakayım.
Çok güzel.
Efsanevi ver bana Carl. dokuz sekiz mi oldum?
Aynen dokuz sekiz sana.
Tamam, dokuz sekiz. Şu an öne geçtik arkadaşlar. beş yazdı. Hadi bak.
altı yazdı.
altı mı yazdı? O zaman beraberleneceğiz galiba.
Evet. Daryl geldi.
Daryl geldi. Bende de altı yazdı şu an. Ve bakıyorum ne geliyor abi. Bastım ve Amber!
Oha!
Abi!
Oha!
<laughs> Aa çok.
İnanmıyorum.
Abi iki puan öne geçtim. Yani bir dakika, ona bir bakalım. Kaç kaç şu an? Eee E, şu an bende on bir karakter var.
on bir dokuz olması lazım.
Sende kaç var?
Ee, bakalım. Bende on var.
Tamam. Ben şu an o zaman şeyim, on birim, sen dokuzsun.
Tamam, evet.
iki puan sayılıyor arkadaşlar çünkü.
Vay be, Ember çıktı, çok iyi.
altı yazdı.
Vay be.
Bakalım ne geliyor buradan. Bastım ve Lu.
Çok iyi.
Lu. Vay be abi, her şey çıkıyor ha.
Oha.
Daha on bin elmas var arkadaşlar.
altı yazdı.
Kaç yazdı?
Hadi ya. altı yazdı.
Vay be.
Ne geliyor? P M geldi.
Tamam, güzel. on iki on. Şu an öndeyim arkadaşlar. Biraz rahatlama geldi açıkçası. iki puan fark. Ve altı yazdım.
Vay be.
on iki on derken Jean. Abi.
Oha. Abicim ne? Colette, Jean, Amber, Lou.
Her şey çıktı bana ya.
Oha, çok güzel karakterler çıktı var ya.
Gerçekten vallahi deli hesap oldu şu an. Vallahi billahi geçen altı yazdı yine. <laughs> Abi on üç ondu değil mi?
Oha.
Ve abi B de geldi.
Evet, on üç on.
on dört on.
Çok iyi. Bana da bir şey geldi. Ne geldi?
Ne geldi?
Nani geldi. Nani.
Nani. on dört on bir o zaman. Astım altı. altı abi.
Çok iyi.
Ne geliyor? Ve buradan da Jackie. Aa, Jackie daha gelmeden Amber mı çıkmış bana? on beş on bir o zaman. Devam ediyoruz arkadaşlar. altı yazdı yine. Oha.
Oha abicim çok iyi ya.
Oy, bastım ve buradan da Tara.
Abicim bu hesap ne sendeki hesap?
Abi. <laughs> Abi ben anlamadım.
Abicim
on altı on bir. Çok fazla arayı açtım. Ben de anlamadım arkadaşlar. Bir altı daha yazdım o.
oha.
Abi ne yaptı bana?
altı yazdı, bana da yazdı. Bana da yazdı altı. Sen birinci hak, ben seni bek...
Ve bana mister P geldi. Sana.
Abicim gizemli iki arka arkaya iki gizemli mi geldi? mister P Tara geldi. İnanmıyorum ya.
Vallahi sana ne geldi?
Mis, mis, Ne geldi? Penny geldi.
on yedi on bir oldu o zaman. on yedi on iki oldu pardon.
altı yazdı.
Bu arada bu videoyu mutlaka like atılır.
Hadi ver bir efsanevi.
Ver bir.
Jackie geldi.
Jackie. Tamam, on yedi on üç.
Evet.
dört fark kaldı ama derken bana altı yazdı. Ve buradan da Rico geldi. on sekiz on üç mü?
Evet.
Şu an biraz fark var arada. Ama açılabilir her an çünkü çok fazla elmas var derken yedi.
Oha!
Abi ne oldu?
Abicim bu ne bu hesap sendeki ya?
Vallahi Pam geldi. Abi Pam geldi. Ve bastım ve Max de geldi.
Oha!
Abi kaç oldum ya ben?
Abicim on, on, on dokuz on üç olması lazım, emin değilim.
Bir bakayım abi. on dokuz on üç aynen.
yedi yüz, sekiz bin altı yüz seksen.
Bende dokuz bin var hızlı bir şekilde o zaman ben de açıyorum. altı yazdı. Mo. Bastım Penny.
İnanmıyorum ya.
Abi yirmiye on üç.
Çok iyi, çok iyi.
Bayağı bir fark oldu ya.
Abicim bir şey gelmiyor ha. İnanır mısın?
Allah Allah.
Karakter gelmiyor.
Bug'a mı girdi? altı yazdı.
<laughs> Oha.
Ve Search. Abi.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Abi ne oldu benim hesap? Benim hesap coştu.
altı yazdı.
altı mı yazdı?
Hadi.
Bende de altı yazdı.
Evet. Hadi. Frank verdi.
Frank mi verdi? Ben de bakayım ne verdi?
Evet.
Mortis.
Oha.
Oha abi. Ne oldu?
Sen gizemleri sen gizemleri bitirdin galiba. Emin değilim de.
Yok abi beş gizemli çıkartmışım.
Tek
sekiz gizemli var. altı yazdı. Abi. Efsanevi mi? Frank. Frank'i de verdi.
Çok güzel.
O zaman yirmi dörde on beş.
Evet, evet bayağı fark açtın Y B J.
Nasıl oldu ben de anlamadım <laughs> yani arkadaşlar. O zaman hiç böyle alakası yok değil mi? Yeni başlayan hesaplara rastgele verme gibi bir durum yok. Herhalde şey, olay tamamen şans. Değil mi?
Evet evet tamamen şans.
Arkadaşlar yarısını bitirdik. Bakalım bundan sonra ne çıkacak?
dört yazdı. Artık dört yazıyor ha.
dört mü yazıyor?
Çünkü evet çünkü şey max oldu.
Oha.
E, karakterlerin seviyesi güç puanı beş yazdı. Karakter gelmesi lazım. Yok gelmedi.
Ya o şey e, bazen bug'a giriyor da olabilir. Maxlanmamış ol. altı. Ve abi ne geliyor?
Çok iyi.
Bastım ve Raf. Raf geldi abi.
Çok iyi.
Abi bende kromatikler bitti.
Çok iyi.
Bu arada e, kromatikler şu an efsanevi düzeyindeymiş.
Evet evet onu evet biliyorum onu evet. Bence var ya bu bu hesap o benim hesabımı kesin okudular. Bilmiyorum ne yaptılar bu hesabı. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. O kadar o kadar çok e, mega yani kutu açılımlarına baktım internette.
Okudular mı?
Böyle bir şey ben hayatımda görmedim.
Allah Allah ya.
Bendeki hesap gerçekten. Sonradan kendin görür görürsün.
Vallahi bende çıkmayan zaten az karakter kaldı ya.
<laughs> Yani
Şu kadar karakter kaldı.
aha altı yazdı. Hadi, hadi bir efsane ver.
altı mı?
Evet. Hadi kardeşim.
Vallahi bir iki efsanevi çıkartması lazım senin ise. altı.
Byron geldi.
Ne geldi?
Byron geldi.
Byron.
Byron geldi.
Ve bende de bir karakter Bibi.
Çok iyi.
Vay be abi, benim hesap neredeyse fullendi ha şey anlamında. Zaten kupa yolu karakterlerini saymazsak. Vallahi hayatımda ilk defa bu kadar fazla mega kutu açıyorum ve bu kadar da hızlı açıyorum arkadaşlar. Ve bu kadar hızlı açmama rağmen on yedi dakika kayıt oldu, siz düşünün. altı yazdı ve abi benim hesap deli ya.
Çok iyi.
Piper da geldi.
Ne geldi?
Oo çok iyi.
Vallahi artık arkadaşlar karakterler bitiyor gibi.
Altı yastı.
Ne geliyor? Bence bir efsanevi gelmesi lazım sana.
Lu geldi.
Lu.
Lu geldi. Güzel, Lu geldi.
Güzel.
Altı yastı.
altı yazdı, ne geliyor?
Hadi Colette geldi.
Colette.
Güzel.
altı bende de yazdı, oha.
Oha.
Abi benim hesap çılgın oldu derken Nani. Nani geldi. Güzel. Bir efsanevi daha gelse var ya, deli olur ya, deli deli. Ve benim elmaslarım neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. beş yüzden az elmas kaldı. Son mega kutularımı açıyorum. Ve artık bir karakter ver be. Supercell bir karakter ver be. Hadi. Böyle bir efsanevi daha gelse çılgın olur.
Ama bak yaklaşık on bir bin elmas gitti. Bir efsanevi gelmedi. Aslında gelmesi lazım değil mi?
Allah Allah ya. Biraz şanssız bir hesap.
Bir efsane çok iyi.
altı. Vallahi abi bana deli geldi ya, anlamadım.
Sana bayağı deli geldi.
Bastım ve Gale. Benim kromatikler bitti ya. Şu an bütün kromatikleri çıkarttım. İnanılmaz. Bu bölüm neler oldu. Son mega kutumu da açıyorum. Tamam.
Altı yastı.
Ne geliyor?
Hadi. Ver bir şey. Spike. Oh be.
Ne geldi?
Arkadaşlar Spike. Spike geldi.
Spike.
Y B J.
Sonunda be.
Yes.
Vallahi arkadaşlar.
Yes be. Arkadaşlar Spike'ı çıkarttık.
Vallahi sonunda gelmiş yani ya.
Yes. Evet ya, Spike aldık. Yes arkadaşlar. Altı yastı.
altı mı yazdı? Okey.
Evet. Max geldi.
Max geldi. Bakalım birazdan en sonunda kaç karakterimiz olacağına bakalım. Ve ben de son mega kutuma bastım. Bir şey çıkmadı galiba arkadaşlar. Son kırk bir elmas. Onunla da bir büyük kutu açtım. Bundan da bir şey çıkmadı. Ama olsun arkadaşlar.
Ben de elmaslar bitti.
Bende de bitti. Ben de yirmi dokuz karakter oldum o.
Ben de yirmi karakter.
yirmi karakter. Ee, bende çıkmamış kaç karakter kaldı?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz karakterim kalmış. Shelly neredeyse maxlayacak konuma geldim Mo. Valla deli bir video oldu.
Ben Shelly'yi max, max, ben Shelly'yi maxlayabiliyorum. İnanmayacaksın. Seviye dokuz bende Shelly.
Ben maxlayamadım.
Çünkü ben maxlayabildim. Colt hatta var ya, Colt'u bile maxladım.
Ve bu arada arkadaşlar yavaştan da bölümü sonlandıralım. Mo'ya da teşekkür ediyorum geldiği için. Siz de arkadaşlar Mo'nun kanalına gitmek istiyorsanız bakın şuraya koyduğum linkten direkt basın. Mo'nun kanalına gidin, son videosuna like atın arkadaşlar ve abone olun kanalına. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu videomu izlemesini gidin izleyin. Burada da zaten Mo'nun kanalı var. Oraya da tıklarsanız gidersiniz. Bay bay.